Şu anda birçok alanda birçok firma için Almanya'da personel arayışı devam etmektedir. İnşaat işçileri ve şantiye destek personelleri, mezuniyete uygun vize alabilir durumda olan işçileri şu anda işverenlerimiz bekliyor. Ağır vasıta ehliyeti sahibi kamyon, otobüs ve tır şoförlerimiz, sizler için de yine birçok işverenimiz taleplerinizi beklemektedir. Kargo dağıtım işi için de DPD, Hermes, Amazon ve DHL gibi firmalara hizmet veren birçok işveren sizlerin taleplerini beklemektedirler. Teknisyenler ve kaynakçılar, sizler için de yine birçok istihdam açığı bulunmakta. Sizlerin de taleplerinizi bekliyoruz. Restoran çalışanları, garson, komi, bulaşıkhanede çalışacak kişiler ve arka planda mutfakta çalışacak personellere ciddi anlamda ihtiyaç bulunmakta. Bu konuda da işverenler bizden personel beklemektedir. Yine aynı şekilde sizlerin de başvurularınızı bekliyoruz. Yine fabrikalarda da CNC, üretim hattı ve paketleme gibi işlerde çalışacak birçok pozisyon için talep beklenmektedir. Her paylaşımımızda belirttiğimiz gibi şunu da söylemeliyim ki meslek lisesi, ön lisans, lisans mezunu ya da ağır vasıta ehliyeti olan ya da kalfalık 16. maddeye ait belgesi olan kişilerle bu süreçleri çok sağlıklı bir şekilde yürütebiliyoruz ve en fazla 43 yaş kriterimiz bulunmaktadır. Eğer bu şartları sağlıyorsan sen de başvurunu yapıp bizimle bir ön görüşme gerçekleştirebilirsin. Görüşmek üzere.